Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte e, tek renk siyah çekiyoruz. Şu an o da Zoom'da zaten. Benim sesimi duyuyor. Size de ses gelir mi bilmiyorum. E, neyse. Şimdi e, başlayalım. Şimdi önce giyinelim. Giyin. Giyin. Giyin.
Yirmi. Yirmi.
Bak bir dakika, şu üstümü çıkartacağım.
Ya.
Çok simsiyah olduğumu göreceksiniz bir dakika.
Ya ben
<laughs>
ya Neda?
Bana ne ya? Allah Allah.
Ben de bulacağım. Şu sayılıyor mu? Bir dakika.
Ya ben bilmem. Bakayım siyahsa sayılıyor. Bakayım bir dakika, geliyorum.
Tamam siyah.
Geliyorum.
Aldım.
Evet tamam, sayılır. Oldu. Ben şimdi saçlarımı boyatmaya gidiyorum.
Çok kötü olacak ya. Ben saçımı değiştirdim.
Umarım arkadaşımın sesi geliyordur inşallah. Yoksa ben yandım yani. Tamam. Şu boyattım saçımı, gidiyorum. Sana sayıyı söylerim. Yeni evi yapabilirsin. Yani istediğini yap. Aa yirmi üçle bilmem ne boş. yirmi dörde ışınlan.
Ne?
<laughs>
Tamam.
Ben şu an e, ben e, bütün şu baştaki yeni gelen evi yapacağım.
Biliyorum.
Ha bu arada e, dünkü videomda oranın alt katı da varmış, bu evin alt katı.
yirmi dört.
Ama havuza giremezsin çünkü siyah değil. Bu yüzden.
Ya Neda?
Ne var? Siyah.
Ya
Ben evimi direkt siyah yapacağım çünkü tek renk siyah yani.
ben bu evde tam boyanıyor yani her tarafı.
Yapacak bir şey. Evet. Kilitlensen kilitlenmiyor şu an cidden.
Ya şeye gidelim Neda.
Nereye? Kilitlenmiyor.
Jacuzzi'nin ke- kenarları siyah mıydı?
Aa, evet olabilir, için onu girebiliriz.
Evet. Siyah mı? Siyah.
Sen kaça ev yaptın? Ha tamam, yanıma yapmış, güzel.
Böyle. Şimdi boyayalım ya.
Bunun bir tane daha kombini var simsiyah. Onu giymek istiyorum ama bulamadım onu. Şu an bulursam bulursam iyi olacak ama muhtemelen bulamayacağım.
Tamam ben de haneye gideyim. Ya ben üstümü değiştireceğim ama bunlar.
Normalde mavi yapacaktık ama siyaha şey yaptık sonradan.
Var.
Bir dakika. Ya ben Beril'in evine gideceğim yani arkadaşım.
Aa, buldum. Ya Neda? Tamam bu çok güzel.
Ne buldun ne?
Şu da iyi.
Evini tabii siyah yapsa ben bakacağım.
Ha bu öyle bir.
Havuza giremezsin. Sadece jacuzziye gireceksin.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Neda?
Değiştirdim.
Neyi ne yaptın?
Kombinimi değiştirdim. Kombinimi.
Ha, kombinini değiştirdin. Benim sesin çok fazla kısık geliyor. Bu yüzden duy- duymayabilirler.
Ben kütüphaneme iniyorum.
E ben size onun dediğini şey yapacağım. Ben kütüphaneme iniyorum dedi. Çünkü sesi çok az geliyor.
Ben ışıkları kapatayım, uyuyacağım artık ben.
Tamam sen ışıkları kapat, uyuyacağım <laughs> artık ben dedi.
Sen de git istersen evine de ben de burada.
Evet ben evime gideyim, bütün gün sende durmayayım.
Evet. Ben gidiyorum ışığı.
Ya arkadaşlar bir dakika, ben şimdi bir videoyu durduracağım. Şu arkadaşımın sesini ayarlayalım biz bir. Evet şimdi sesini çözdük. Şimdi ben evime gidiyorum. Zaten artık sabah oldu. Ben ne yapayım yani?
Ben saçımı değiştireceğim, olmadı.
Tamam.
Işıkları da kapattım ama. Neyse açayım. Neda?
Efendim.
Sonra şeye gidelim. Bir yer, siyah olan bir yerlere gidelim.
Siyah olan tamam.
Hiçbir yer yok ki gidelim.
<laughs> Aynen ama onlara bu gerek yok yani. İstediğimiz bir yere gidebiliriz ama siyah olsa iyi olur.
Tamam, ben yaptım.
Ben tek renk e, sarı yaptım muhtemelen. Öyle hatırlıyorum.
Evet, sarı yaptım.
Ha tamam o zaman. E, pembe de yaptım. Sanırım ben bir şey daha çekmiştim.
Evet. Sonra mavi yap lütfen.
Mavi yaptım mı yoksa yapacak mıydım? Yani bugün yapabilir miyim?
Bilmiyorum, mavi yapmadım.
Mor da yapabiliriz. Mor da yapmadım ben.
Aa, aynen mor.
Şu evin rengi mordu, oradan aklıma geldi. <laughs> Nasıl bir şeyse.
Çok sesler.
Şimdi videonun kaç dakika olduğuna bakacağım. beş dakika olmuştu. Aa bisiklet vardı, doğru. Ama ben rengini değiştireceğim bisikletin.
Onu siyah yapmadım.
Bisikletin merak etmeyin, hemen rengini değiştireceğim. Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Ben yaptım bisikletinde.
Ben rengini değiştirdim, siyah yaptım.
Aa, polis şeyi yani siyaha kaçıyor. Karakoluna girebiliriz.
Bu ne ya? Her taraf şey yani siyah simsiyah.
Polis karakoluna.
Bir bu önümdeki sen misin?
Kafeye gidelim. Kafede siyah var. Evet.
Saçın iğrenç yalnız.
Ne yapayım? Başka hiç güzel saç yok. Bir daha değiştireceğim. Kafeye azıcık siyah gibi.
Tamam neyse.
Azıcık ama.
Video çok uzun olmasın, biz eve gidelim, beraber kapanışı yapalım şurada bir yerde. Şu
Tamam gel markete gidelim bari.
tam markette kapanış yaparız. Bekle. Ay inemed. Aa bug'a girdi. Ha tamam. Şimdi şey yaptı. Tamam gel yanıma. Nereye gitti bu hemen?
Buradayım.
Tamam neyse gel yanıma sen. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu da like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduğunuzda <laughs> yanında zil işareti çıkıyor. En yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.